Hay olanı tanırsın, Hak'tan ilham alırsın. Hep huzurda kalırsın, dost olursan ALLAH'a. Hep huzurda kalırsın, dost olursan ALLAH'a. Allah, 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 Allah. Varını Hakka verirsin, boş işlerden geçersin. Bilinmezi bilirsin, dost olursan ALLAH'a. Bilinmezi bilirsin, dost olursan ALLAH'a. Allah, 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 Allah. Hak sözünü tutarsın, Muhammed'e uyarsın. Hep Allah'ı duyarsın, dost olursan ALLAH'a. Hep Allah'ı duyarsın, dost olursan ALLAH'a. Allah, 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 Allah. Canla durur yürürsün, görünmezi görürsün. Ne ölür ne çürürsün, dost olursan ALLAH'a. Ne ölür ne çürürsün, dost olursan ALLAH'a. Allah, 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 Allah. Kalmaz sana hiç nihan, rahmet eder hep Rahman. Beslenirsin sen nurdan, dost olursan ALLAH'a. Beslenirsin hep nurdan, dost olursan ALLAH'a. Allah, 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 Allah.
Can cananla buluşur, sana Kur'an okunur. Allah senden konuşur, dost olursan ALLAH'a. Allah senden konuşur, dost olursan ALLAH'a. Allah, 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 Allah. Erdinç her gün coşarsın ve çullaha bakarsın. Zevkullahı yaşarsın, dost olursan ALLAH'a. Zevkullahı yaşarsın, dost olursan ALLAH'a. Allah, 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 Allah.